Biz statik proje ofisiyiz, inşaat mühendisiyim. 10 yıldır profesyonel proje çiziyoruz. Daha öncesinde farklı inşaat mühendisliğinin alanlarında çalıştık. 10 yıldır da tamamen statik proje üzerine profesyonel şekilde hizmet veriyoruz.
Ne üzerine çalışmalar sergiliyoruz? Hangi projeleri çizebiliriz, hayata geçirebiliriz?
İnşaat mühendisliğinin hizmet vereceği sektörler çok geniş. Biz genelde konut, alışveriş merkezleri, otel ve çelik yapılar üzerine hizmet veriyoruz. Birçok yapıda imzamız bulunuyor.
Peki sadece bu bölgeye mi hizmet vermeyi sürdürüyorsunuz yoksa aslında hem ülkenin, evet şu anda ülke dışında bir projeden bahsettik ama yani sizlerle birlikte çalışmak isteyen çözüm ortaklıklarına açık mısınız? İleriye yönelik hedeflerimizde şu anda hali hazırda hem dünyada hem ülkede devam eden projeler var mı?
Türkiye'nin neredeyse her yerine hizmet veriyoruz. Tabii talep oldukça bize ulaşıyorlar. İşte İzmir'de bir projemiz var. Orada da bir AVM projemiz var. Bunun haricinde Cizre'de bir bilim merkezi yaptık. Türkiye'nin her yerine hizmet veriyoruz. Sadece doğru müşterilerle buluşabilmek önemli ve bizi tercih etmeleri gerekiyor.
Peki ekran başındaki izleyenler sizlere ulaşmak isteyeceklerdir. Sizleri nerelerden takip edebilir, nerelerden iletişime geçebilirler?
İnternet adresimiz mevcuttur. Orada PİU Proje diye yazarlarsa görürler. LinkedIn'de yine, Instagram'da, sosyal medyanın her alanında PİU Proje'ye ulaşabilirler. Orada görebilirler.
Teşekkür ediyoruz onları bu ayrıcalıkla tanıdığınız için. Aynı zamanda bütün iş ortaklıklarına açık olduğunuzu da hem Türkiye hem Avrupa izleyenlerimize bildirdiğiniz için de ayrıcalıklı olarak ben teşekkürlerimi sunuyorum. Son olarak sizlerin ekran başındaki izleyenlere aktarmak istediği bir şeyler varsa onları da alalım. Sonra da röportajımızı sonlandıralım.
Teşekkür ediyoruz bize bu fırsatı verdiğiniz için. Yapmaları gereken, biz konut sektöründe hizmet veriyoruz. Yeni deprem yönetmeliğine uygun sağlam yapılar almaları ve bunları tercih etmelerini istiyoruz.